Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? TikTok çekeceğiz. Ama benim TikTok'um olmadığı için ve yedi yaşında olduğum için bu TikTok'ları sizlerle paylaşacağım. Şimdi hemen birincisiyle başlıyoruz. Arkadaşlarım şimdi burada Barbie ayakkabılarımız var. Ve ben bunları yok edebilir miyim? Bence yok ederim. Hadi bakalım. Elimde de yok. Hiçbir yerde yok. Ama bu ayakkabılar nereye mi kayboldu? İşte buraya. <laughs> Arkadaşlarım nasıl yaptığımı siz göreceksiniz bence şimdi. Gösteriyorum. Önce değişik değişik hareketler yapıyoruz. Sonra elimizi buraya koyuyoruz. Aslında siz benim elimde sanıyorsunuz. Ama aslında bu hala masamızda. Şöyle yapıyoruz. Aşağı atıyoruz ve böyle yaparak diye kaldırıp üflüyoruz. Ama aslında ayakkabılarımız yerde. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlarım şimdi ikinci TikTok hilemizdeyim. Bir tane parayı elimize koyacağız. Bakın. bir, iki, üç. Nasıl yaptım ama? Nasıl yaptım ama hemen gösteriyorum arkadaşlarım. Çünkü merak ettiniz değil mi? Hadi be göstermeyeyim. <laughs> Şaka yaptım, gösteriyorum. Önce seyircilerimiz görmeden bu parayı elimize koyuyoruz. Sonra bu kavanozu böyle koyuyoruz. Bakın. bir, iki, üç diye vuruyoruz. Aslında bu hala elimde ve bu elimdeki parayı buraya atıyorum ve çaktırmadan aşağı atıyorum diğer paramdan. Arkadaşlar peki bu arada arkadaşlarım iki paraya ihtiyacımız var. Hadi diğerine geçelim. Şimdi diğer hilemizdeyiz. Bakın örtümüzde hiçbir şey yok. Şöyle <laughs> aşağı seremedik. Böyle bakın. Bakın. Arkadaşlarım hemen sürüyoruz. Bakın arkadaşlarım. <laughs> Gördünüz biliyorum. Bakın. Ve limon çıktı. Bunu nasıl yaptım? İlk başta gördüğünüzü tahmin ediyorum. Şimdi burnum kaşındı. <laughs> Arkadaşlarım önce dikkatinizi örtüye veriyorum. Hiçbir şey yok. Sonra bunu böyle koyuyorum. Aslında bir limon benim kucağımda. Bunu böyle koyuyorum. Ama bakın bu böyle ya. Bu o zaman elime böyle dik- dikkat çekmeden limonu koyarım. Aslında limon buradan. Bunu böyle yapıyorum. Aşağı fırlatırken bu limonu da size gösteriyorum. İşte bu hilemiz bu kadar. Şimdi nasıl yaptıklarımı tekrardan gösteriyorum. Birinci hilemiz arkadaşlarım ayakkabı hilesiydi. Nasıl yapmıştık? Değişik değişik hareketler yapıp bunu böyle yapıyorduk. Hadi tekrar deneyelim.
Gördüğünüz gibi bunu nasıl yaptığımızı tekrardan gösterdik. Şimdi para hilemiz. Elimize dikkat çekmeden koyup yapmıştık. Bir, iki, üç. <laughs> Çok komik oldu değil mi? Bu olmadan. Hadi. Bir, iki, üç. <laughs> Tövbe tövbe, ne oldu be? Olmuyor. Bir, iki, üç. Almıştım. Nasıl yaptığımız? İki paraya ihtiyacımız vardı. Ve son olarak alamıyorum <laughs> eşyalarımızı. Örtü hilesiydi. Kocaman biber arkadaşlarım kameramızı patlatıyordu. Nasıldı? Hemen gösteriyoruz. Limon kucağımızdaydı. Bunu böyle seriyorduk. Seremiyorduk. Seremedik. Heh, tamam. Böyle gösteriyorduk biberimizi. Böyle yapıyorduk bakın. Böyle. Arkadaşlarım biberimizi gösterirken aslında limonumuzu alıyorduk. Ve yapıyorduk. Ve limon birden biber limona dönüşüp masayı yumrukladı. <laughs> Arkadaşlarım bu hilemizde bir bibere, bir örtüye, bir limona ihtiyacımız vardı. Bu para hilemizde ise bir kavanoz ya da bardağa, iki tane demir kuruşa. Bu hilemiz için iki tane ayakkabıya ya da e-postlara, herhangi bir eşyaya. Bu hilemiz bu kadardı. Diğer videomuzda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Diğer videomuzda eğer bu videoya yüz, yüz like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Eğer yüz like doksan dokuz bile gelse de çekmem. Eğer yüz olursa çekeceğim. Bekleyeceğim. Diğer videolarımı çekmeye devam edeceğim ama bu videoyu çekmeyeceğim yüz bin yüz like gelene kadar. Hadi bay bay.